Birinci ölçüde la, re, la, re, la, re. Daha sonra mi'ye çarptırıyorum. La, re, mi. İlk üç nota bu. La, re, mi. Daha sonra dördüncü parmağımla orta teldeki do'ya vuruyorum. La, re, mi, do. La, re, mi, do. La, re, mi, do. La, re, mi, do. Daha sonra la, re, mi. La, re, mi. Buraya kadar çalarsam la, re, mi, do, la, re, mi. La, re, mi, do, la, re, mi. Daha sonra üçüncü tartımda la, re, sol, fa diyez 3. La, re, sol, fa. La'ya vuruyorum, çektiriyorum. Re, sol, fa. La, re, sol, fa. La, re, sol, fa. Daha sonra la, mi, re, do. La, ikisini beraber basıp la, mi, re, do. La, mi, re, do. La, mi, re, do. Son iki tartımı çalarsam la, re, sol, fa, la, mi, re, do. La, re, sol, fa, la, mi, re, do. Bu ölçüyü komple çalarsam la, re, mi, do, la, re, mi, la, re, sol, fa, la, mi, re, do. Bu ölçü iki defa üst üste çalınıyor. Daha sonraki ölçüde yine la, re, mi, do var. La, re, mi, do, la, re, mi, do. La, re, re, la.
La, re, re, la. İki farklı re kullanıyorum. La, re, re, la. La, re, re, la. Ve bunu iki defa arka arkaya çalıyorum. La, re, re, la. La, re, re, la. Buraya kadar çalarsam la, re, mi, do, la, re, re, la. La, re, re, la. Do, sol, si, sol. Do, orta telden çektirdim sol, si, sol. Do, sol, si, sol. Şimdi buraya kadar çalarsam la, re, mi, do, la, re, re, la, la, re, re, la, do, sol, si, sol, la, re, mi, do, la, re, re, la, la, re, re, la, do, sol, si, sol şeklinde geliyor. İkinci satırda do, sol. Do'yu ilk önce birinci parmakla, işaret parmağıyla do, sol. Daha sonra da do, sol. İki farklı parmakla çalıyorum. Do, sol, do, sol. Do, sol, do, sol. Mi, la, re, la. Do, sol, do, sol çaldıktan sonra mi'yi üst telden alıyorum. Üçüncü telden mi, mi, la, re, la. Mi, la, re, la. Do, sol, do, sol, mi, la, re, la. Do, sol, do, sol, mi, la, re, la. Daha sonra do, si, do, re, do, si çektirdim. Do'yu çarptırdım. Re. Burası biraz karışık gelebilir. Do, si, do, re, do. Çok ağır alayım. Do, si, do, re. Do, si, do, re, si, do, la. Do, si, do, re, si, do, la. Do, si, do, re çaldım. Do, si, do, re, si, re. Do, si, do, re çaldıktan sonra çekiyorum si, do, la. Sonraki taktımı böyle alıyorum. Do, si, do, re. Geldim re'ye. Sonra si, do, la çalacağım. Si çektirdim. Do'ya vurdum. La. Do, si, do, re, si, do, la. Çaldıktan sonra ikinci satır ikinci ölçü re çektirdim sol, re, sol. Bu parmağımla, dördüncü parmağımla do perdesinin oradan tekrar bir çektirip sol çıkartıyorum. Re, sol, sol, re, sol, sol, pardon. Re, sol, sol, re, sol, sol, re, sol, sol.
Daha sonraki bölümde do, si, do, si, do, si, do, re. Biraz burası 3 tane do si arka arkaya geliyor fakat farklı çalımları var. Do, si 1, do, si 2, do, si 3, do, re şeklinde geliyor. Do, si, do, si, do, si, do, re geliyor. Do, si, do, si, do, si, do, re. Re'deyim hala. Si, do, la. Çektiriyorum. Si, do, la. Do, si, do, re dedik. Si, do, la. Re, sol, sol, do, si, do, si, do, si, do, re, si, do, la. Re, sol, sol, do, si, do, si, do, si, do, re, si, do, la. Satırı komple çalarsak do, sol, do, sol, mi, la, re, la, do, si, do, re, si, do, la, re, sol, sol, do, si, do, si, do, si, do, re, si, do, la diyoruz. En son satırda mi ikisine beraber vuruyorum. La ve mi'ye. Burada da la'ya kapalı la'ymış gibi basıyorum. Mi yani la mi la diyelim buraya. La mi çektirdim mi. La mi do pardon la mi do la mi do la mi do la la mi do la mi do la la mi do la mi do la. Bu şekilde oluyor. La mi do la mi do la la mi do la mi do la şeklinde. İkinci dolapta da buna benzer bir melodi geliyor yine. Buraya ayrıntılı inceleyelim. İkinci dolapta şunlar var. Yine kapalı. La'ya basıyorum. La, mi, do çalıyorum ilk önce. La, mi, do. Daha sonra la, mi, do, la. La'yı buradan alıyorum. La, mi, do, la. La, mi, do, la. İkinci tartım bu. La, mi, do, la. İkinci dolabın ilk iki tartımını çalarsam la, mi, do, la, mi, do, la. La, mi, do, la, mi, do, la. Daha sonra üçüncü tartımda burada la'da kalmıştık. Mi'yi çektiriyorum. Mi, la, mi, do. Yani buradan mi, la. Aslında burada basılı fakat tartımın ilk sesi buradan çıkıyor. Çektirdiğim zamanki sesi, vurduğum zamanki değil. Burada kalmıştı. Mi, la, mi, do. Mi, la, mi, do oluyor.
Yani her ne kadar la'ya bassam da burayı mi'deki sesi çıkartmak için kullanıyorum bu sesleri. Mi, şöyle mi, la, mi, do. Mi, la, mi, do, la, mi, do, la. La, mi, do, la, mi, do, la, mi, la, mi, do, la, mi, do, la. La, mi, do, la, mi, do, la, mi, la, mi, do, la, mi, do, la.